Ve bir diğeri ise biyoçeşitliliğin kaybı ile geleceğimiz açısından büyük riskleri taşıdığımız bir döneme giriyoruz. Ne yazık ki çevresel bozulmanın daha çok sonuçları ile ilgileniyoruz. Esasında çevresel bozulmanın nedenlerinin üzerine odaklanmamızın vakti çoktan gelmiş ve geçmektedir. Bu varoluşsal krizi sürdürülemez üretim ve tüketim alışkanlıklarının doğurduğunu da samimiyetle itiraf etmek zorundayız. Yine Hindistan'ın bilge lideri Gandhi'nin sözleriyle ifade etmek gerekirse, dünya insanın ihtiyaçlarını sağlamaya kafidir ama ihtiraslarını karşılamaya asla. İnsanoğlunun dünyayı, dünyanın bütün nimetleri ve kaynaklarını sömürme iştahı esasında bugün karşılaştığımız güncel çevresel sorunların temelidir. Dünya ve evren şahsi mülkümüzmüş gibi davranamayız. Dünyayı kendilerine, ahfadına ve efradına vaat edilmiş gibi görenler sadece çevresel bir tükenişi değil, aynı zamanda siyasi, sosyal ve ahlaki bir çöküşü de hazırlamaktadırlar. Kalkınmanın sürdürülebilir kılınabilmesi için sürdürülemez alışkanlıklarımızdan vazgeçmek zorundayız. Tüm insanların eşitliği temelinde evreni ve evrenin insanlığın ortak evi olduğu düşüncesiyle yeni bir paradigmanın inşası şarttır. Değerli meslektaşlarım, iklim değişikliğiyle bağlantılı çevresel felaketlerle son yıllarda yaşanan artışı dikkate aldığımızda enerji ihtiyacımızı gezegenimizi artık daha fazla yormadan karşılamanın yollarını bulmak zorundayız. Bu çerçevede geleneksel enerji kaynaklarına olan bağımlılığın hızla azaltılması, yenilenebilir kaynaklara geçiş sürecinin de süratle geliştirilmesi şarttır. Paris Antlaşması'nı onaylayan Türkiye, bu antlaşmanın onaylanmasından önce Birleşmiş Milletler 56. Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan vasıtasıyla Türkiye'nin 2053 net sıfır emisyon hedefini ve yeşil kalkınma devrimini ilan etmişti. Yaptığımız yatırımlar sayesinde toplam kurulu enerji gücümüzün %55'i bugün için yenilebilir enerjidir. Ayrıca yenilebilir enerjide Avrupa'nın beşincisi, dünyanın ise 12.si kurulu büyük gücüne, kapasitesine sahibiz. Enerji arz güvenliğinin korunmasına ve temiz enerjiye geçişe çok büyük önem atfediyoruz. Enerjide dönüşüm ve yeşil ekonomi kurulmasında hiç şüphesiz ulusal parlamentolarımıza da büyük sorumluluklar düştüğünü ifade etmek isterim. Bu anlamda parlamentolar arasında ve ülkelerimizin kurumları arasında işbirliğine her alanda hazır bulunduğumuzu burada da bir kere daha teyit etmek isterim. Kıymetli meslektaşlarım, Bugün burada enerji arzı güvenliği ve çeşitlenmesi gibi konuları konuşurken elektriği kesilmiş, her türlü enerji kaynağına erişimi engellenmiş, tam bir kuşatma altında günlerdir bombardıman altında tutulan Gazze halkının dramına değinmeden geçemeyiz. Sivillere karşı yapılan her türlü saldırıyı pek tabii ki kınıyoruz. En açık bir şekilde kınıyoruz. Ancak siviller arasında bir ayrım ve seçiciliği de asla kabul etmiyoruz. Siviller arasında bir hiyerarşi yaratılmasını reddederiz. Bu ırkçılığın ve ayrımcılığın yeni bir tezahürüdür. Nüfusunun kahir ekseriyetinin sivillerden, yarısı çocuk ve gençlerden oluşan bir yerleşimi hedef gözetmeksizin ağır silahlarla bombardımana tabi tutmak herhalde uluslararası hukukun açık ve ağır bir ihlalidir. Bu saldırıların bir an evvel durdurulması, sivil kayıpların önlenmesi, herkesin itidal ve aklı selimle hareket etmesi yönündeki çağrımızı yineliyoruz. Bu ateşin behemhal söndürülmesi amacıyla barış arayışlarına katkı vermeye de hazır olduğumuzu ilan ediyoruz. Sorunun arka planında on yıllardır süren hukuksuz işgal ve buna bağlı politikaların yattığını da bir kere daha teyit ediyoruz. Yurtları, hayatları, gelecek umutları elinden alınan Filistin halkının kutsal mekanları da payimal edilmiştir ve onlar da baskı altında tutulmuştur. Bugün Müslümanların cuma namazı kılarken Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırıları da bir kez daha şiddetle kınadığımızı ifade etmek isterim. 56 yıldır devam eden işgal, yasa dışı yerleşimcilerin mülk gaspları ve kutsal mekanlara yönelik saldırılar asla kabul edilemez. Oysa kalıcı ve adil bir barış için üç konuda adım atılması, bu üç konuda adım atılması şarttır. Bunlardan birisi az önce de ifade edildiği gibi, ettiğim gibi 1967 sınırlarında başkenti Kudüs olan bir Filistin devletinin egemen bir şekilde ve toprak bütünlüğü sağlanmış olarak kurulması. İkincisi, yasa dışı yerleşimcilerin yerleştikleri yasa dışı alanları terk etmeleri ve bu anlamda da İsrail'in özellikle kutsal mekanlara, Müslümanların, Hristiyanların ve Yahudilerin kutsal mekanlarına karşı saldırıları durdurmalarıdır. Ayrıca enerji konusunda konuştuğumuz bu oturumda dünya enerji kaynakları bakımından çok önemli bir meselenin de altını çizmek isterim. Bildiğiniz gibi dünyanın en önemli enerji kaynaklarına sahip olan bölgelerden birisi Akdeniz bölgesidir. Akdeniz bölgesindeki enerji kaynaklarının doğalgaz başta olmak üzere, petrol olmak üzere bunların dünya piyasalarına çıkarılabilmesi, sağlam ve ucuz bir yolla çıkarılabilmesi için Akdeniz'de barışın sağlanması şarttır.
Onun için diyoruz ki Akdeniz enerji havzalarının geleceği bakımından bile Orta Doğu'da barış şarttır. Orta Doğu'da barışın sağlanması dünyanın üzerinde hassasiyetle eğilmesi gereken temel konulardan birisidir. Esas itibariyle insanlık tarihi bize bir şey öğretiyor. Dünya barışının kapısı Orta Doğu'dur. Orta Doğu kapısının kilidi ise Filistinlerin haklarına kavuştuğu, kazandığı barış ve huzur içerisinde bütün din mensuplarının beraberce yaşayabildiği bir Orta Doğu'nun kurulabilmesi için çözüm bulmaktır. Değerli katılımcılar, aynı şekilde devam eden Rusya-Ukrayna savaşı ise sebep olduğu büyük insani kayıplar, maddi yıkımlar, çevreyi bozma yanında küresel ve bölgesel ölçekte büyük bir güvenlik ve istikrar riski taşıması bakımından da acilen ateşkesin sağlanması gereken bir başka alandır. Bu vesileyle devam eden bu savaşların bir an evvel sürdürülmesi için, uluslararası bir an evvel söndürülmesi için, ateşin söndürülüp barışın tesis edilmesi için uluslararası camiaya bir kere daha barış çağrılarımızı tekrarlıyoruz. Büyüme ve yayılma potansiyeli bulunan her iki çatışmanın da bir an evvel nihayete ermesi, herkesin sorumluluk üstlenmesi gereken bir alandır. Bu vesileyle bir kere daha nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Hindistan Parlamentosu'na ve Uluslararası Parlamentolar Birliği'ne bu güzel organizasyon dolayısıyla ülkem Türkiye adına ve Türk milleti adına şükranlarımı ifade ediyorum.
Thank you. <clears throat> Thanks. I now invite His Excellency Mr. Saqr Ghobash, Speaker of the Federal National Council, UAE.
Excellency, Excellency, Please, just a point of intervention.
Wait, wait, wait.
1 minute.
I'll in the last. Let us conclude Let this debate be concluded.
No, please, this is a point of intervention.